Örümceklerse inşaatlerini kendi bedenlerinden salgıladıkları ipek ağlarla yapar. Orumcek ipi aynı kalınlıktaki çelikten tam beş kat daha sağlamdır. Havada hızla uçan büyük sinekler bile örümcek ağının sağlam ve esnek tuzağından kurtulamaz. Karadul örümceğinin ağında bir de yapışkan damlalar bulunur. Bu ağlara yakalanan bir avın kendini kurtarması imkansız gibidir. Örümceğin ağı yapışkan, esnek ve şaşırtıcı derecede sağlamdır. Örümcek için bir tuzak oluşturmanın ötesinde aslında bu ağ onun vücudunun bir uzantısıdır. Örümcek ağa takılan her türlü canlının titreşimlerini hisseder ve onu gecikmeden yakalar. Ağın üretildiği yerse örümceğin arka kısmıdır. Özel bir organdan salgıladığı ipliği bacaklarıyla tutup çeker. İpliğin üzerindeki yapışkan damlalar aslında yumak halindeki iplik demetleridir. Gerektiğinde bunlar açılır ve ağ kolaylıkla esner. Örümceğe bu mimari harikayı inşa ettiren de kuşkusuz Allah'ın bu canlıya verdiği ilhamdır.